Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte e-okulda takdir belgesi çıkarma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Karnelerine e okul nokta meb nokta gov nokta tr internet sitesi üzerinden ulaşabilecek olan öğrenciler takdir ve teşekkür belgeni sistem üzerinden görüntüleyebilecekler. Öğretmenler sınav sonuçlarını sisteme girdikten sonra öğrenci ve veliler de e-okul veli bilgilendirme sistemi giriş yaparak sistemdeki notları görüntüleyebiliyor. Bunun için e-okuldaki belgeler bölümünden takdir belgesi çıkarma işlemini gerçekleştirebilirsiniz, çıktı alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.